Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Adana Demirspor'u üç bir mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve sezonun belki de en önemli maçı Kopenhag maçı öncesinde kritik bir viraj daha dönüldü diyebiliriz. on beş maç ve kırk puanla beraber maç fazlasıyla da olsa lider Galatasaray, diğer tarafta Adana Demirspor ise on beş maç ve yirmi üç puanla beraber beşinci sırada kalmış oldu. Hemen her iki takımın ilk on birinin ardından oyuna geçelim. Adana Demirspor'da Serkan Hoca'dan, ki muhtemelen idareten bu haftayı götürüp sonra Adana Demirspor'un yeni hocasını da görürüz, bakalım kim olacak. dört iki üç bir, çok net bir dört iki üç bir. dört savunmanın önünde Emre ve Ndiaye, hemen önlerinde Belhanda. Sağda Yusuf Sarı, solda Nani ve en önde Niang görev yaptılar. Adana Demirspor'da diğer tarafta Okan Hoca'dan biraz rotasyonlu, biraz farklı görevlerin olduğu bir on bir. Dörtlü savunmanın solunda Barış, önlerinde Kerem Demirbay ve Torreira ile beraber Mertens, solda Kerem, sağda Tete ve en önde Icardi görev yaptılar. Şimdi abi Galatasaray hafta içi, önümüzdeki hafta içinde sezonun açık ara en önemli maçına çıkacak. Kopenhag maçı bütün derbilerden falan hepsinden daha önemli abi. Ay sonundaki iki Fenerbahçe derbisi, işte biri lig, biri Süper Kupa finali. Kopenhag maçının beşte biri kadar bile önemli değil. Çünkü Kopenhag maçında sadece Galatasaray oradan işte eyvah ya oradan elenir dördüncü olur değil. Mesela gruptan da çıkabilirsin, kazanırsın çıkarsın abi. Ya da üçüncü olursun, UEFA Avrupa Ligi'nden devam edersin. O da başka bir yoldur. Ama Galatasaray'ın sezonunun devamındaki yolu belirleyecek maç Kopenhag maçı. Üstelik Kopenhag maçının önü ve arkasında, yani maç Danimarka'da abi, deplasmanda ve bu mevsimde gidiyorsunuz. Önü ve arkasındaki iki maç, biri ligin yukarı üçte birlik kısmında, zirve tarafında, yani ilk dörtte beşte bu haftaya kadar gelen Adana Demirspor'la oynuyorsunuz içeride. Artı abi dönüşte, yani Kopenhag'a gidiyorsunuz, dönüşte Danimarka'dan gelip dört gün üç gün sonra Sivas'a Aralık ayının ortasında gidiyorsunuz. Acayip zor bir üç maçlık paketti bu Galatasaray için. Çünkü kadro olarak da çok avantajlı bir noktada değil abi Galatasaray. Icardi çok formsuz. Zaha hazır değildi. Bu maçta ben Okan Hoca'nın hiç riske etmesini de beklemiyordum ama bir on on beş dakika hani Zaha da tabii hafif jog atar tempoda oynadı. Zaha tam hazır değil. Icardi zaten formsuz şu an fizik olarak hala. Kaan'ı mesela riske etmesini beklemiyorduk. Gene riske etti hoca fizik olarak. Gene alınmaması gereken bir risk bence. Ne olursa olsun bitirebilirdim ben maçı. Şey bir durum yoksa, çok acil bir durum yoksa. Arkada Davinson Sanchez yok. Artı sol bekte Barış Alper Yılmaz'la oynuyorsun. Ligin en iyi geçişe çıkan takımlarından biri, belki de birincisi alışkanlık olarak. Burada Adana Demirspor'un oyuncu tercihi konusunda bir hatası vardı abi. Ben olsam yüzde yüz Nani yerine Akintola ile başlardım.
Artı merkezde de Emre Akbaba yerine eğer doksan dakika oynayabilecek durumdaysa Stambouli ile başlardım. Bu iki oyuncu tercihi ki Akintola Nani'ye göre çok daha tehditkar bir geçiş silahı. Ha, gene Boğa'yı durdurabilirdi, o ayrı abi. Emre Akbaba ise Galatasaray'ın bütün oyun üstünlüğünü alma sebebi bu aslında. Adana Demirspor üzerinde Ndiaye, Emre ve arkadaki iki stoperin top kullanamama beceriksizlikleri diyelim abi. Eğer Adana Demirspor'da ilk topu Emre Akbaba değil de Stambouli alsaydı çok daha etkin kullanabilirdi. Veya Galatasaray'ın zaten neredeyse tamamını oyunun, özellikle ilk yarının rakip yarı sahada oynadığı süreçte Akintola çok net daha tehdit edebilirdi abi. Adana Demirspor için ilk on bir, yani yoksa oyun fikri olarak bir değişiklik yok. Yani gene geçişe oynayan, açık oynayan bir kere zaten iki takımın oynayan, giren, çıkan bütün oyuncularını ve iki hocayı da ciddi tebrik etmek lazım abi. Bugün hakikaten tabii ki yani bir Premier Lig temposunda, kalitesinde olmasa da çok akışkan, böyle bir La Liga, bir Bundesliga maçı izledim ben yani. Çok aktı maç. Ak çünkü iki takım da birbirini kesmiyor abi. Mesela Adana Demirspor da şunu yapmıyor ya, Galatasaray zaten baskılı oynuyor işte, iyi takım, iyi kadro, hani biz de otobüs çekelim, oyunu devamlı durduralım, faul yapalım, indirelim, keselim, hiç. Onlar da oynuyorlar. Galatasaray'da Adana Demir geçişle geliyor mesela devamlı. Galatasaray oyuncuları da kesip durdurup faulle oyunu devamlı duraklatmadılar abi. Devamlı gitti geldi hele ikinci yarı. O yüzden seyir zevki açısından mükemmel bir maç izledik. Ha, kalite çok kötü. Son paslar falan. Rezillik Galatasaray oyuncuların yani. Özellikle. Ga- Burada Galatasaray'la ilgili olay şu. Kopenhag maçının mesela öncesinde ve sonrasındaki bu iki fikstürde Adana Demir ve Sivas deplasman aslında çok da iyi, çok etkin, çok dominant bir oyun, çok akışkan bir oyun olmadan Galatasaray'ın sadece işte bir sıfırı bir şekilde bulup skoru tutup iki sıfır ya da gene bir sıfırla falan maçı bitireceği, belki sıkıcı, belki kötü oyunla gelen galibiyetler bekleyebilirsiniz. Yani bak bu istisna Kopenhag maçının öncesi ve sonrası olabilirdi abi. Ama Galatasaray bugün özellikle ilk yarıda, hatta aslında maçın genelinde de ilk yarıda oyun da mükemmel. İnanılmaz akıcı bir oyun. Yani baskı mükemmel. Presin topu geri kazanma hızı çok iyi. Top kazanıldıktan sonra oyuncuların topu ayağında da çok az tutarak, başta Kerem Demirbay mükemmel bir devre oynadı abi. Topu ayağında çok az tutarak daha top gelmeden, top kapıldıktan sonra veya sette topu nereye oynayacağını kafasında kurgulayıp gelir gelmez oynayan, oyunu inanılmaz hızlandıran toplu topsuz bir Galatasaray vardı abi. O yüzden Okan Hoca'yı oyun tercihiyle ilgili, bu tempo ile ilgili hakikaten tebrik ediyorum. Böyle bir maçtan önce. Birçok hoca bu riski almaz. Rotasyonunu çıkar, tempoyu düşürür, duran toptan gol arar, bir sıfır arar yatar. Abi Galatasaray bir on tane falan gol kaçırdı herhalde. Yani isabetli şut yedi.
Toplam on iki şut var abi. Gol beklentisi üç otuz sekiz. otuz sekiz kere rakip ceza sahasında topla buluşmuş Galatasaray oyuncular. Ve hakikaten birçoğu net pozisyonlar abi. Şut veya son pasta atağın artık golle biteceği pozisyonlar yani. Burada aslında demin dediğim oyuncuların bireysel fiziksel olarak sakatlıkları, işte Davinson yok, Zaha, Kaan tam hazır değiller. Fizik olarak o dominasyonunu sağlayamıyorsun. Barış sol bekte bugün bitti artık. Barış Alper gibi bir fiziksel güç, bir termik santral abi bitti. seksen beşte falan Barış abi nefes alamıyordu Barış. O Bakambu'ya attığı pas Barış'ın vücudunda kalan son güçtü abi. Yani çünkü bek oynamak çok farklı bir şey abi. Ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli, patlayıcı olursanız olun. Ön tarafta otuz otuz beş metreyi oynamak var abi. Devamlı. Ya da arada bir bekinde bir elli altmış metre geliyorsun. Bir de burada oynayıp yetmiş seksen metreyi devamlı oynamak var. Barış'ın kaldıramayacağı şey bu. Yani iki maçlık bir planları tutmuştur, bu ayrı. Ama Okan Hoca'nın da bu saçmalıktan hemen vazgeçmesi lazım. Olacak iş değil çünkü. Gollerle ilgili de şu çok önemli abi. Galatasaray gene şu bölgede, bu bölgede ceza sahası böyle yay civarında merkezde. Kerem'in sol kenardan, bak merkezden değil, sol kenardan. Çünkü merkezden geldiği zaman Kerem buradaki tek oyuncu abi. Ama Mertens zaten burada olduğu için Kerem buraya çok rahat geliyor. Ekstra yük Kerem'de değil. Kerem buraya geliyor. Icardi burada geliyor Kerem. Çünkü burada da Mertens var. İki de orta saha var. Kerem rahat. Kerem ve Icardi'nin başrolde olduğu iki tane gol. Icardi birinde boş koşu atıyor buraya. Kerem buraya çıkarıyor kendini boşa. Buradan Tete çizgiye açıldığında Boey koşuyu atıyor. Nefis bir set. İki. Icardi'nin stoperle beraber çıkışına Kerem bu sefer buraya gelmiyor. Arkaya koşuya devam ediyor. Icardi'nin arkasından. İlk golde önünde, ikinci golde arkasından abi. Bunlar mesela Galatasaray Manchester maçında Manchester United'ın attığı ilk gol. Garnacho'nun golü. Mükemmel bir set golüydü bence. Nefis çizdiler orayı. Yani köşelerde işte sağ kenarda bir verkaç. Merkezde Bruno Fernandes bir aldı. Højlund'dan aldı. Bir daha verdi Garnacho'ya. Vurdu, gol oldu falan. Aynı onun gibi o akışkanlıkta çok dar alanda merkezde ama birkaç pas ve herkesin doğru koşuyla doğru pasla şutla bitirdiği iki gol izledik. Bu oyunla ilgili en önemli veri abi. İlk yarıda Nani'nin bir kafası var. Bir de kırk beş artı ikide penaltı var. Galatasaray oyun olarak çok iyi oynadığı bir devreyi iki bir bitirdi abi. Her ne kadar iki golde de çok iyi bir oyun ve bireysel beceri varsa da yani iki tane üç tane attınız, en az bir on on beş tane pozisyon ezildi gitti abi. Ha, bugün Tete mesela Gerçekten beğendim. Ça- inanılmaz çabaladı. Kaldı ki takımın hakikaten fizik olarak biraz düşük olması, tempoyu biraz rölantiye alması beklenen bir günde inanılmaz hareketli gözüktü Tete sahada ama beş dakika Neymar, beş dakika on bir on iki halı sahaya gelen sıradan bir adam yani Tete. Bu kadar oyun içinde dengesizleştirir mi abi? Son kararlar, son vuruşlar, bir pas veriyor tam beş, yani iki üç pozisyon üst üste mükemmel diyorsun, bir yerde saçmalıyor. Oyun içi istikrarını oturtur ve direkt skor katkısını arttırırsa devamlı oynamaya devam, devamlı oynar Tete. İlk on bir başlar çıkar, sonradan oyuna girer son yarım saat, ikinci yarı kırk beş, ilk yarı bir kırk beş altmış oynar sonra çıkar falan. Bu ayarlanır abi. Tete'nin oyun içinde direkt skor katkısı vermek zorunda olduğunu unutmaması lazım. Zaha mesela idare etti. Çünkü Zaha bugün belki oynamayacaktı bile. Maç iki bir diye attı bence hoca. Hani garanti değil, ne olur ne olmaz diye. Mesela Kerem'le Icardi. Kerem bir gol bir asist. Icardi bir gol bir asist. Icardi gene çok kötü. Bak çok kötü Icardi. Ama bir gol bir asist abi. Şimdi şu saçmalığı da bir ekleyelim. Ben sakat olduğunda Icardi'nin kesinlikle oynamam. Ben Bayern Münih maçında bile oynatmazdım deplasmanda. Çünkü sakattı abi. Ama sakat değilse, sakatlığını atlattıysa Icardi çıksın falan demek zevzeklik abi. Şimdi maç dengede giderken Haaland çıkıyor mu abi oyundan? Mbappe çıkıyor mu? Lautaro Martinez çıkıyor mu? Leao çıkıyor mu abi? Vlahovic çıkıyor mu oyundan? Yani Vinicius Junior çıkar mı mesela? Maç başa baş gidiyor. Ancelotti bir anda diyor ki Vinicius gel sen savunmaya katkı vermiyorsun diyor falan. Ya böyle bir şey olur mu abi? Her takımda, takım sporlarında hatta direkt hiyerarşi bellidir abi. Bazı oyuncular çıkmaz. Bazı oyuncular daha fazla şut atar, daha fazla top kullanırlar. Bazı oyuncular oyunda oyun içi katkısı düşse bile başka özelliklerinden sahada kalırlar. Bu takım sporlarının gerçeğidir yani. Icardi de Galatasaray'da sahada kalır. Kendi çıkmak istemediği sürece. Sakatlık olur, yorulur veya çok rolantiye girmiştir maç. Okan Hoca alkışlatmak için alır falan. Onlar olabilir abi. Onun haricinde Icardi çıkmaz. Sakat değilse. Nani Akintola hamlesi zaten devre başında hemen yaptı hoca hamleyi. Mertens, Kerem Demirbay. Burada Okan Hoca gene altmış dörde kadar bekledi. Yani gerek yok hocam. Niye bekliyorsun? Anlamıyorum abi. Oyuna Kaan girdi Galatasaray'da. Ardından Emre Akbaba, Belhanda ve Niang peş peşe. Hem Emre hem Belhanda hem Niang. Yani Belhanda ve Niang'ı bilmiyorum. Hani hoca tercihi de Emre Akbaba da çok geç kaldı abi. Onu söylemek lazım. Stambouli, Michu oyuna girdi ki Michu yanlış hatırlamıyorsam Paris Saint-Germain altyapısından burada olması lazım. Yusuf Barasi oyuna girdi ön tarafta. Galatasaray'da Kerem, Torreira ve Tete. Onlar da Galatasaray'da sırayla kenara geldiler. Torreira hamlesini anlıyorum. Yani herhangi bir sakatlık istemedi Okan Hoca. Oliveira da orayı doğru pozisyon olarak idare eder diye düşündü. Halil girdi. Tete de çıktı. Oliveira girdi ve Bakambu girdi. Bu bile bak Kaan Oliveira, Solda Zaha, sağda Halil. Önde de Bakambu ve Icardi. Tuhaf bir yapı. Ama bu bile oyuna bir şey katıyor abi. Bakambu'nun deliciliği var. Gene Icardi'nin rahatlattığı bir arka boşluk var. Zaha idare etti dediğim gibi. Halil Halil dünyanın en enteresan oyuncularından biri abi. Yani inanılmaz bilekleri var Halil'in. Ama yere hiç sağlam basamıyor. Çok yumuşak basıyor belli. Artı fizik olarak da atağı sonuç yani birleşik bir pozisyondan sonra çok güçlü bir eforla ani daha böyle çabuk kıvrak bir hareket bütünüyle atağı sonuçlandıracak kadar güçlü değil abi Halil. Yani çalım çalım tık böyle sert bir orta yok. Çok ağır kalıyor ata. Mesela son pas, son şut, o artık pas veya şut aksiyonunda Halil acayip yavaş kalıyor. Gücü o kadar çünkü. Halil'e ver ayağına topu, topu alamazsın. Mümkün değil bak. Ama topun gol olması lazım abi. Topun kaleye girmesi lazım. Halil'in son pas veya son şutlardaki bu güç ayarlamasını, çabukluğunu, çevikliğini biraz geliştirmesi artık lazım abi. Hani Halil'in de yaşı on yedi değil. O yüzden orada Dorukhan'la Svensson değiştirdiler ve maç Icardi'nin de penaltı golüyle üç bir bitti ki gol hakikaten Bakambu'ya yazar. Ee, ama tabii Icardi'nin bir gol bir asiste dönmesi önemli. Bakambu'nun verdiği ekstra delicilik önemli. Ee, Halil Dervişoğlu'nun veya Tete'nin ne olursa olsun çabası önemli. Kerem Demirbay'ın ilk yarıdaki oyunu çok önemli. Mükemmel bir oyundu abi. Ama Barış Alper sol bek işi olmaz Okan Hocam. Adana Demirspor'la ilgili de şunu söyleyeyim. İnşallah Montella vizyonunda Cannavaro ismini gördüm. Twitter'da gördüğüm için söylüyorum abi. Kesinlikle görmek isterim Cannavaro'yu Adana Demir'de. Ama Montella vizyonundan devam et Murat Başkan. Ama Murat Başkan'ın da Montella vizyonundan devam etmesi lazım abi. Doğrusu odur. Bu kadroyu, bu yapıyı, bu zevkli oyunu, Süper Lig'e yakışan Adana Demirspor'u devam ettirecek vizyon da budur abi. Yoksa kötü bir kadro yok. İyi bir kadro var ama bir oyun alışkanlığı var ve oyunun devam etmesi gerekiyor. Adana Demirspor'da diyebiliriz Kopenhag karşısında Galatasaray'a bir kere daha başarılar dileyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.